Günaydın. Her sabah size yaptığım bir ritüeli anlatmak istiyorum. Hem metabolizmamızı çalıştırıyor hem de yağ yakmamıza neden oluyor. Tabii ben diyetisyen değilim. Okuduğum ve izlediğim kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Bir limon, yarım limonu sıkıyorum. Evet, böyle bardağımıza. Evet. 2 kaşık evde yapılmış elma sirkesi. Bunu marketlerden de alabilirsiniz ama şişeye baktığınızda şişenin en altında, dibinde mayayı görmeniz gerekiyor. Onlardan da alıp kullanabilirsiniz. Ilık su. Biraz acı biber. Acı biber metabolizmayı çalıştırıyor, yağ yakmamızı hızlandırıyor. Karıştırıyoruz. Her sabah bunu içiyorum. Faydalı olduğuna inanıyorum. Ben de bu ritüelimi size anlatmak istedim.